Sevgili meslektaşlarım, organizatörlerim ve beni tanıyan tüm dostlarım. Bursa'nın taş sokaklarında, Uludağ'ın eteklerinde yıllar boyunca paylaştığımız kahkahalar, alkışlar, hayret dolu bakışlar ve sessiz anlaşmalar şimdi zihnimde bir film şeridi gibi dönüyor. Bu şehirde sihrin ne sahneyle ne de gösteriyle sınırlı olmadığını öğrendim. Asıl büyü sizin dostluğunuzdu. Her gösteride bir parçam kaldı bu şehirde. Her alkışta bir teşekkür. Her göz temasında bir minnet duygusu gizliydi. Sizlerle birlikte geçirdiğim bu yıllar hayatımın en büyülü zamanlarıydı. Şimdi sihirli değneğimi, şapkamı ve bavulumu toplayıp Samsun'a doğru yola çıkıyorum. Yeni bir sahne, yeni insanlar, belki de yeni hayranlıklarla dolu bir serüven beni bekliyor. Ama bilmenizi isterim ki geride bırakmıyorum hiçbirinizi. Her birinizi kalbimde, anılarımda ve hikayelerimde taşıyorum. Bu bir veda değil, bir görüşürüzdür belki de. Belki başka bir sahnede, belki bir çay sofrasında, belki yıldızlı bir gecede yeniden yollarımız kesişir. Sihir hiçbir zaman bitmez. Sadece yer değiştirir. Her şey için teşekkür ederim. Sihirle kalın, tamam mı? Hoşça kalın.